Bir ömrünü, sağlığını bir dava uğruna adamış bir insan. bin dokuz yüz on birde Trablus'ta başlayan böbrek ağrısını, tanı asla sağlıklı bir şekilde konulamadığı için bin dokuz yüz yirmi üçe kadar on iki sene boyunca kesintisiz yaşayan adam. Bunun yanı sıra pek çok daha sağlık problemi yaşamış. Defalarca hem de harp meydanında ölümün ucundan dönmüş. Bütün bunları hep bir tek şey için yapmış. Cehalete yenilmemiş, tam tersine karanlığı ezmiş, geçmiş, yenmiş Türk milleti. Ve özellikle de burada en güvendiği şey gençlik, çocuklar. Cumhuriyet artık kendi çocuklarını, kendi neslini yetiştirmeye başlamış. Ve bunları gören Mustafa Kemal tabii artık alabildiğine mutlu. Bu mutluluk unutulabilecek bir mutluluk değil. Çünkü aynı zamanda orada elde ettiği mutluluk şudur. Mustafa Kemal Paşa çok istemesine rağmen bir çocuğu olmadı. Ama orada binlerce, milyonlarca çocuğunun yetiştiğini gördü.